Arkadaşlar. İşte buraya gelmeden önce WhatsApp gruplarına falan gireceksiniz ya. E, orada böyle hemen bir kümelenmeler oluyor. Hadi birlikte ev bakalım. Hadi işte sen de aynı fakültedeymişsin, sen de aynı bölümdeymişsin. O zaman gel bakalım, birlikte ayarlarız falan gibi. Çok böyle yeni kız grupları, erkek grupları, işte arkadaş grupları oluyor. E, Benim önerim iki veya üç kişiden fazla bu serüvene girmeyin. E, Zaten kalabalık olduğunuzda ev bulma şansınız, yani o kadar odalı ev bulma şansınız azalıyor. E ona göre depozito ödüyorsunuz. Kişi sayısı arttıkça depozito bölünmüyor arkadaşlar. Bazen bireysel oluyor depozitolar ve hepinizin o depozito ödemesi gerekiyor. Bunlara dikkat edin. Ayrıca ben mesela burada hiç tanımadığım bir Hintliyle, daha sonra da o Hintli arkadaşım çıktı, bir Fransız arkadaşım geldi. Şimdi o Fransız arkadaşımla devam ediyorum. İkisinden de gerçekten çok memnunum. Hani bahsettiğim gibi tanımadan gelip de çok güzel arkadaşlıklar, çok güzel ev arkadaşlığı bulabilirsiniz. Tanıdığınız, çok yakın olduğunuz dostlarınız